Düzenli yavaş yavaş. Gençler düzenli. Düzenli düzenli. Ona da var. Şöyle. Hadi bakalım. O kırık içinde.
Bunlar da götüren, onlar da götüren.
Alamadın mı sen canlı şeyini? Suç haber almadın. Ara bir daha ara. Ara ara.
Evet, burası Suruç Ölüm Yolu. Bu yol sürekli çocukları yetim bırakıyor. Tabii bütün yetkililer de maalesef umursamaz davranmaya devam ediyorlar. Ama bu yol sürekli can almaya devam ediyor. HÜDA PAR Şanlıurfa İl Başkanlığı tarafından daha önce bu yolda çok farklı farkındalık çalışmaları yapılmıştı. Bu yolun ihalesi yapıldı, sözleşmesi imzalandı. Fakat Şanlıurfa'nın özellikle iktidar milletvekilleri başta olmak üzere on dört vekil bu işin takipçisi olmadığı için ihalesi yapılmış ama bir türlü maalesef çalışma başlatılmamış olan yol burası. Biz de tekrar Türkiye gündemine taşımak için Şanlıurfa İl Başkanlığı tarafından başlatılan yeni bir farkındalık çalışmasıyla karşınızdayız. Tabutlu farkındalık çalışması Türkiye kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Ve kamuoyundan da çok ciddi bir destek bekliyoruz. Bu yol her gün ama her gün kazaların yaşandığı ve çocukların yetim kaldığı yol. Hangi devirde yaşıyoruz? Hangi zamanda yaşıyoruz? Ya bir memleketin vekilleri bu kadar mı duyarsız olur? Sürekli kazalar oluyor ama hiç kimse maalesef duymuyor. Oralı olmuyor. Ve biz de diyoruz ki bu yol yapılana kadar farkındalık çalışmaları devam edecek ve biz sürekli Urfa halkı olarak hep beraber sürekli buradaki çalışmaları gündeme taşıyacağız ve bir an önce de bu yolun yapılması için bütün sürecin takipçisi olacağız. Buraya gelen, destek veren bütün kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Yoldan geçip bizlere destek veren bütün sürücülere de ayrıca teşekkür ediyoruz. Tabutlu farkındalık çalışması saat on beşe kadar devam edecek.
Evet, yine Şanlıurfa İl Teşkilatı olarak bizler Suruç Ölüm Yolu denilen mıntıkadayız. Malumunuz geçen hafta da burada bir kaza gerçekleşmişti ki çok şükür bir can kaybı olmamıştı ama ciddi bir maddi hasara sebebiyet vermişti. Bizler HÜDA PAR İl Teşkilatı olarak buraya geldik, incelemelerde bulunduk. Kaza geçiren oradaki arkadaşlara geçmiş olsun dileklerimizi bildirdik ama bu kaza ilk değildi. Ve orada da bir çağrıda bulunmuştuk. Bir hafta süre vermiştik yetkililere. Ve şu an bu haftanın süresinin bittiği yerdeyiz. Hatta bu hafta içerisinde bile dün itibariyle yine burada bir kaza yine gerçekleşti. Ve bu ilk değildi, son değildi. Kazalar yıllardır burada devam ediyor.
Buranın Suruç ölüm yolunun isminin bile yetkililer tarafından duyulması kendilerince zul kabul edilmesi gerekirken yetkililer hala bu saatte kamuoyuna yönelik ciddi sağlıklı bir açıklamada bulunmadı. Geçen hafta itibariyle yapmış olduğumuz açıklamalar sosyal medyada duyulmasına rağmen, tüm yetkililer tarafından duyulmasına rağmen, hatta Ulaştırma Bakanımız dün Urfa'da olmasına rağmen bu konuyla alakalı kamuoyunu sağlıklı bir şekilde, ciddi bir şekilde kamuoyunu açıklayacak bir bilgi vermedi. Burası Şanlıurfa, medeniyetler şehri. Burası İpek Yolu. Tarih boyunca İpek Yolu hayat yolu olarak adlandırılıyordu. İnsanlar burada sağlıklı bir şekilde ticaretlerini yapar, panayırlar yapar, sağlıklı bir şekilde evlerine dönerlerdi. Ama maalesef şu anda burası ölüm yolu olarak adlandırılıyor. Bizler HÜDA PAR olarak önce insan, öncelik adalet şiarıyla yola çıktık. İnsanı hayatın merkezine aldık. İnsan eşrefi mahluktur. İnsan yaratılmışların en üstünüdür. Devletler, bütün sistemler insanlar içindir. Dolayısıyla bizler HÜDA PAR İl Teşkilatı olarak Suruç ölüm yolunda gerçekleşen tüm kazalarla ilgili duyarlı halkımızla beraber burada bulunduk. Daha önce malumunuz burada taziye çadırları kurduk. Kefenlerimizi giydik. Yetkililere seslendik. Lütfen dedik. Burada giden canlar bizim canlarımız. Burada ölen canlar bizim canlarımız. Burada yetim kalan çocuklar bizim yetimlerimiz. Dul kadan, kalın kadınlar bizim kadınlarımız. Boynu bükük kalan erkekler bizim erkeklerimiz. Bu canlar bu memleketin canı. Dolayısıyla saat on beşte yine geniş bir açıklamayla beraber saat on beşe kadar yetkililerden tekrar bir açıklama bekliyoruz ve buradan tekrar ilan ediyoruz. Bizler HÜDA PAR İl Teşkilatı olarak bu Suruç ölüm yolu hayat yoluna dönüşmediği müddetçe bizler farklı farkındalık oluşturacak etkinlikler yapacağız. Ve tekrar buradan yetkililere sesleniyoruz. Sizler ara ara buranın ihalelerinin yapıldığını söylediniz. Medyalara bunu yansıtmaya çalıştınız ama bizler tekrar şunu söylüyoruz. Eğer gerçekten devletin bir bütçesi yoksa bizler buradan size söz veriyoruz ki gerekirse il müftüsüyle, ilçe müftüsüyle görüşeceğiz. Gerekirse cami imamlarımızla görüşeceğiz. Gerekirse bu halkın, duyarlı halkın kesimleriyle görüşeceğiz ve şöyle bir çağrıda bulunacağız. Eğer bir bütçeniz yoksa bizler her cuma nasıl ki Cuma hutbelerinden sonra para topluyorsak bizler bu yol için para toplayacağız. Bu duyarlı halktan para toplayacağız ki yeter ki bu yol yapılsın. Yeter ki ölen canlar bizim canlarımız olmasın. Bu yolun ismi ölüm yolu değil, hayat yolu olsun.